There's not a day that goes by that I don't hear about it. That since that day, there's not a single day, unless I turn my entire phone off and don't go on the internet and stuff.
Resmi dövüş oyunları turnuvalarının tarihine bakıldığında bu olay tarihin tozlu arşivlerine gerçek anlamda bir hezimet olarak kaydedildi. Perfect Legend bu etkinliğin bitişiyle birlikte kendi egosunun kurbanı olmuştu. Perfect Legend, gerçek adıyla Carl White, zamanının en büyük oyuncularından biri olmasının yanında gerekse oynadığı oyunlarda gerekse saha dışında gösterişli hareketlere sahip bir karakterdi. Aslında kendisinin dövüş oyunları arenasına girişi ve ismini duyurması Evo 2006'da Dead or Alive'da kazandığı şampiyonluk ile başlamıştı. Ancak odağını kısa bir süre sonra Mortal Kombat serilerine kaydırdı. İsmini perçinlemesi ise Mortal Kombat 9'da Evo 2011 ve 2012'de kazandığı şampiyonluklarla gerçekleştirdi. Ne var ki Perfect Legend'ın bu büyük çaplı şöhreti sadece şampiyon bir oyuncu olmasından kaynaklanmıyordu. Kendisinin gerek oyunlar ve gerekse kendisi gibi profesyonel oyuncular hakkında aklından geçeni direkt söylediği geri vitessiz tarzı da itibarının büyük bir parçasıydı. İşte tam olarak onun bu karakteristiği 2015 yılında düzenlenen Summer Jam 9 etkinliği ile kendi itibarını tam ters yöne çevirmişti. Perfect Legend boş boğazına rağmen bir şampiyon olarak alınırken bu olay ile bir alay konusuna dönüşecekti.
There's not a day that goes by that I don't hear about it.
19 Ağustos 2015'te NRS şirketinin topluluk yöneticilerinden biri olan Sean Leiter, Perfect Legend'ı tagleyerek Mortal Kombat X'te her karakterin diğerini yenebileceğini belirtir bir tweet attı. Ancak Perfect Legend Sean ile aynı fikirde değildi. Bunun üzerine Sean, Perfect Legend'a bir tweet daha atarak Sonic Fox Kitana ile turnuva kazanana kadar herkes ona kötü karakter diyordu dedi. Perfect Legend'ın bu yoruma cevabı jet hızındaydı. Kitana sürüyle buff alıp kimse Kitana'ya karşı nasıl dövüşeceğini bilmediği ve Sonic'in de onu seçtiği zamandan mı bahsediyorsun? Elbette ki Sonic Fox bunu gördü ve cevabı basitti. Downplay'ini görüyorum. Atışmalar devam etti ve etti. Olay çok büyüdü. Ufak çaplı olan bir tartışma kan davasına dönüşmeye başlamıştı. Duruma son noktayı Perfect Legend koydu. Sonic Fox'a Summer Jam'de 100 dolarlık bir gösteri maçı teklif ederek meydan okudu. Sonic Six ise teklifi kabul etti. FT10 şeklinde yapılacak maçın şartlarını Sonic belirleyecekti.
Bu organizasyon toplulukça hızlıca ses kazanmaya başladı. Maç günü geldiğinde Mortal Kombat X turnuvası çoktan bitmişti. Sonic turnuvada ikincilik pozisyonunu almıştı. Perfect Legend'ın ise şansı çok yaver gitmemişti. Sıralamada 25. sırayı elde etti. Maç başlamadan önce tüm bahisler toplandı. Sonic iyi bir oyuncu olmadığı yönündeki söylentileri bu maçla susturmaya çalışacaktı. Maç başladığında ise Sonic, Mortal Kombat X'te main'i olan Erron Black yerine Kitana'yı seçti. Perfect Legend ise her zamanki gibi vazgeçilmezi Kung Lao'yu almak zorundaydı. Kitana, Kung Lao için inanılmaz zor bir match yaptı. Maç başladığı gibi Sonic, Perfect Legend ile yerleri süpürmeye başladı. Dördüncü maça gelindiğinde ise Sonic T-Bag'leriyle Perfect Legend'la dalga geçiyordu. Perfect Legend için her şey tepetaklak gidiyordu.
Something.
This is bad. This is bad.
This is really bad. Teabagging!
Yedinci maça gelindiğinde ise tüm seyirciler Perfect Legend ile ilgili tüm ümitlerini kaybetmişlerdi. Perfect Legend ise çökmüştü. Durum 7-0'dı. O kadar ki spikerler bile tarafsız yorumları bırakmışlardı.
We gotta watch this?
Oh my god, yeah. You got to watch this.
Yo, Carl, just say Mate, man. Carl, just say Mate.
Oh my god.
Carl, listen, man. Look.
I think Carl shouldn't have made a character old.
Maç 9-0 iken Perfect Legend son bir yaşam belirtisi göstermesine rağmen Sonic setin son maçını da kazanmayı bildi ve Perfect Legend'ı 10-0 ile yerin 10 kat dibine gönderdi.
Enjoyed the match.
Yeah.
I don't think it lived up to the hype, but I think we may have learned something here. I'm sure that Sonic Fox is going to make some kind of pop off.
Did
It doesn't really matter.
we really learn anything?
No, we learned that Sonic Fox is still better than Perfect Legend. That's about all that we learned.
Mm-hmm. Yeah, so GG, guys. You want to follow me? I'm on Twitter.
He didn't even have to pull out Predator. This is bullshit.
Yeah. I'm on Twitter at NYC Furby. Make sure to follow Sonic Fox at Sonic Fox 5000. You can follow PL at Perfect Legend. You can follow Spooky at T Spooky. This was...
It's time to go home, guys.
Thank you, Perfect Legend, for always bringing the views to Mortal Kombat. I definitely appreciate it. Every time you get blown up, people.
Don't even.
Maç bittiği gibi Sonic mikrofonu eline aldı. O sadece zaferi değil, aynı zamanda Perfect Legend'ın yarasına tuz basmayı düşünüyordu. Sonuçta açtı ağzını, yumdu gözünü. İşte olay bu konuşmadan sonra patlak verdi. Normal biri böylesi bir yenilgiden sonra yola koyulurdu. Ancak Perfect Legend Sonic'in konuşmasının ardından mikrofonu eline aldı. Her şeyi olduğundan çok daha kötü hale getirecekti.
I have never, ever, ever, ever said he was a bad player. I never said he sucked. I said his fundamentals were bad.
Oh, come on, PL.
I did say that.
Come on, PL.
What I did say is I would destroy his Erron Black.
Perfect Legend, please don't speak anymore.
As you saw, that character was not on the screen.
You just got 10-0. Any words that you
Perfect Legend yenilgiyi kabul etmez bir tarzda konuşurken bocalıyordu. Kendisi ben Sonic'in Erron Black'ini yenerim demiştim. Erron'ı ekranda göremedim demişti. Tabii ki topluluğun önemli isimlerinden biri sahneye çıkarak 3 maçı alanın kazanacağı 5 maçlık bir seti teklif edene kadar. Perfect Legend bu teklifi maalesef kabul etti. Böylece taraflar tekrar ekranın karşısına oturdu. Ancak bu sefer Sonic, Kitana yerine main'i olan Erron Black'i tercih etti. Elbette ki dayağın ikinci bölümünde de tarifi aynıydı. Sonic, Perfect Legend'ı 3-0 yendi ve Perfect Legend'ın ruhuna El Fatiha dedirtti. 10 maçlık set 13-0 bitmişti.
The brutal, just because.
Oh my god. Make it stop. Make it stop.
Just because.
Make it stop. Make it stop.
We're going home. We're going home. It's over.
All right.
It's over. It's over.
All right, stream.
But good night.
Bu olay Perfect Legend'a müthiş kötü bir ün kazandırdı. Sadece Mortal Kombat komünitesinde değil, tüm FGC'de bu olay konuşuluyordu. Hatta haberler internette bile hızla yayıldı. Perfect Legend tam bir alay konusuna dönüştü. Kendisi artık bir şampiyon değil, bir şakaydı. O kadar kötü bir durumdu ki Perfect Legend'da bu olay seneler boyunca hatırlatıldı. Hatta bu konularla ilgili tonlarca meme yapıldı. Perfect Legend'ın ağzını açtığı her ortamda ve her platformda aynı şey kendisine söyleniyordu. 13-0. Sonic Fox'un kariyeri bu olaydan sonra hızla yükselmeye devam etti. Perfect Legend ise yaşadığı bu travmaya rağmen adanmışlığı elden bırakmadı. Eskisi kadar olmasa da organizasyonlara katılmaya devam etti. Bunlar dışında organizasyonlar düzenlemeye ve yayınlarına da hiç hız kesmeden devam etti. Kendi yaptıklarının sonuçlarını ağır bir şekilde yaşamasına rağmen pes etmedi. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Bunun dışında ayrıca videoyu da beğenirseniz ve kanalda abone olursanız çok makbule geçer. Yorumlarınızı bizden mahrum bırakmazsanız o da ayrı bir makbule geçer diyelim. Bunun dışında bizi Twitch'ten de takip etmek isterseniz ve ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz ilgili linklerin tamamı açıklamalar kısmında yer almakta. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın.